Evet, funnel kurma eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi ödeme entegrasyonu nasıl sağlanır? Ödeme entegrasyonu nasıl sağlanır? Buradan setting'den, yani ayarlar kısmından zaten payment kapısı ya da ödeme işte şeyi, yani ödeme verilen sistem buradan oluyor. Buradan işte Connect to Stripe diyorsunuz. Ve buradan tabii ki Stripe'a bağlanarak birkaç adımda Stripe hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Şimdi Stripe hesabınız yoksa Stripe hesabı açabilmek için eskiden kolaydı. Stripe hemen açılabiliyordu ama şu anda bildiğim kadarıyla Stripe açmak oldukça zorlaştırıldı. Yani şöyle, yurt dışında bir şirketiniz olması gerekiyor. İşte Social Security Number veya işte sosyal güvenlik numarası, işte şudur budur, işte bir takım zorlaştırılmış yani eskiden, yani mesela diyelim ki 2017 yıllarında filan açılabiliyordu. PayPal zaten aslında o kanayan yaramız, yani devlet onu kapattı. Niye kapattı? İşte vergi toplayamıyorum, şu bu. PayPal, bakın PayPal'da bütün dünyada her yerde kullanılan bir şey ama ülkemizde maalesef o da yok. Peki ben yani herhangi bir ürün ya da hizmetimi sattığımda ödeme alamayacağım mı? Daha önce de bahsettiğim gibi daha önceki videolarda, belki direkt bu videodan seyretmeye başlamış olabilirsiniz. Shopier veya muadili Türkiye'de ödeme sistemleri var. Nasıl yapıyoruz? Linke Shopier adresini veriyorsunuz ve dolayısıyla da tıkladığı zaman müşteri tıkladığı zaman direkt oraya gelmiş oluyor. Yani örnek gösterecek olursak burada mesela diyelim ki buraya tıkladığında nereye gitsin? Ha, next step bu şey, bunu bozmayalım. Bunu bozmayalım. Bir tane bunu bozmayalım. Bir tane mesela diyelim ki açılış sayfası. Açılış sayfası. Buraya bir tane şey koyalım. Yani bir buton koyalım mesela. İşte butona da diyelim ki buradan git şeyi aç. Yani Shopier hesabımı git aç diyoruz. Dolayısıyla da Shopier'a bir yönlendirme vermiş oluyoruz. Yani anlatabileceğim şey o. Burada bunun değiştirebilirsiniz. Yani burada click here, click here'ı hemen satın al. Satın al yaparsınız.
Ve Save Change yaptığınız zaman buraya geldiğinizde burada açılış sayfasını herhangi bir müşteriniz geldiği zaman hemen satın al dediğinde burayı tıkladığında direkt Shopier'daki hesabınıza gider ve ödemeyi alırsınız. Ödeme alındıktan sonra kredi kartına da taksitle yaptırabilirsiniz. Yaptırdıktan sonra da tekrar alışverişi bittikten sonra, yani ödemesi bittikten sonra tekrar bir link verir. Bu tarafa geri çekersiniz. Yani yapamayacağınız şey burada upsell, downsell dediğimiz, yani üst satış, alt satışı yapamıyoruz. Aslında biz funnel'da ne yapıyoruz? İşte bir üst satışa gönderiyoruz. Oradan bir alt satışa gönderiyoruz. Yani hiç çıkmadan buradan bir kere ödemeyi alıyoruz. Aldıktan sonra bu sayfaya geldiğinde büyütme imkanı var mı? Bu sayfaya geldiğinde, mesela bu sayfaya geldiğinde şurada şimdi siparişinizi ekleyin. Yani bastığı zaman hiçbir daha ödeme yapmadan ekleyebiliyor. Hayır teşekkürler, bu harika teklifle ilgilenmiyorum. Bunu da küçük yazıyoruz. İlgileniyorum deyip de basarsa bu ürünü de almış oluyor. Anlatabiliyor muyum? Tekrar buraya geliyor mesela. Burada da aynı şey. Ha, burada zaten ödeme yapıyor. Bir tane şey var, upsell var. Yani anladım. Yani bu şekilde bir sistem bu. Yani ödeme alamıyoruz. Ne yapacağız? Ödemeyi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ödeme sistemleri de bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.